...Osmanlı ailesini konmuşlar idi. Dünyada hiçbir millete böyle gavurluk yapılmamıştır. Hiçbir millet ecdadını kovmamıştır. Şu CHP'nin yaptığı gavurluğu dünyada kimse yapmamıştır. Osmanlı ailesini pijamayla koyuyor ya. Sen kimsin? Fatih'in torunlarını. Koçkoca casufa Padişah Vahdettin tek bir kuruş almadan gidiyor. Gece pijamalarla trenlere bindiriyor. Besim bu kardeşim bir gece televizyonda sigorta sattı. Osmanlı ailesi hırsız, namusuz olsaydı kovuldukları gece oturdukları villaların kapılarının altın tokmaklarını bavullara koysaydılar, avizeleri, altın avizeleri bavullara koysaydılar, yüz sene dilenmeden yaşardı. Yalvardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri yapmayın bizi Avrupa'ya kovmayın. Osman Gazi hürmetine ya, dedemiz hürmetine Bizi Ürdün'e sürün, Suriye'ye sürün. Ama Batı talimat vermiş, 1071 Alparslan'la başlayan Anadolu futuatının torunlarını istiyorum intikam alacağım diye. Gece yarısı sürüldü, ne rezaletler yaşadılar. Sultan Mahfettin ölünce, ben Fransız marketten veresiye yemek ayırdı. alışveriş yapıyormuş. Fransız market cenazesine el koydu. ...kilisenin deposuna getirildi. Suriyeli, Tunuslu, Mısırlı... taksi şoförleri duymuş bunu. Padişahın cesedi... ...kilisede haz edilmiş. Aralarında para topladılar. Aralarında para topladılar... ...ve hazı kaldırdılar. Artan parayla Sultan... ...Vahdeti'nin tabutunu gemiye koydular. Şam'a gönderdiler. Kabri Saadetleri Şam'dadır. Gidip ziyaret ettik. Erkekleri gözlerine bez bağladılar gençler. Çocuğa bey tanımak lazım. Gözlerine bez bağladı Osmanlı ailesi. Açlıktan neden Paris tren istasyonunda dilendiler? Onları 20 küsür sene sonra ilk soran kahraman Menderes'ti... Başbakan olur olmaz uçağı atladı Paris'e gitti. Dedi analar mı babalar mı bana gösterin. Dedi gittiler gittiler Paris'te bir kasabaya Kasabada bir bulaşık fabrikasına girdi Menderes. Bir de ne görsün? Sultan Abdülhamit Han'ın 85 yaşındaki hanımı Şefika Sultan, 65 yaşındaki kızı Ayşe Sultan, Osmanlı kadınları işçi olmuş, bulaşık yıkıyorlar açlıktan. Çabuk ağlarmış Menderes. Ağlayarak, eline sarılmış Ayşe Sultan'ın. Affet <laughs> bizi ana, ana. Sen kimsin demiş Ayşe Sultan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı deyince... ...kadıncağız se anamız sevinçten tabakları atıyor... ...ve <laughs> nerede kaldın oğlum diyerek bayılıyor. Ben Ankara'ya gidince evine gitmeden köşke çıktı. Celal Bayar'ı dedi Osmanlı'ya Afgan'ı çıkaracağım mı? ...rezil gördüm, hizmetçi gördüm dedi Celal Bayar. Medya duyarsa ihtilal olur. Osmanlı'yı sevmek suç. Benim iki yakın dava mahkememde bir çoğu Osmanlı'yı met ettiğim için yargılandım. Köşüne kadar Osmanlı'lıyım. Köşüne kadar Osmanlı'yı seviyorum. Menderes mektubu bıraktı, çıktı öfkeyle. Bir mektubu ki Celal Bayar, Cumhurbaşkanlığı makamına anne babalarını Avrupa'da hizmetçi olduğu bir ülkenin başbakanı olmaktan utanç duyuyorum. İstifamın kabulünü rica ederim. Ben bilmem, gidin Menderes yeni seçim olmuş kaldı. İkna edin biraz geri adım atsın. Menderes'i sabaha kadar geri adım attıklar. Bazı kızdırmayalım bu çöpte gidiyor. Bu iddiat da hakkı çeteleri. yiyor. Menderes'i erkekleri bıraktı, kadınları Türk Osmanlı. Tüketi bunların af kanunu çıkaran, Menderes'tir, erkekleri de Türkiye'ye getiren Necmettin Erbakan hocamdır. 1974, 1974 aslında geldi Osmanlı erkekleri. Rahmetli Menderes'e bunu yasada da sordular. Sen Abdülhamid'in hanımına kızın. Her bayramla bayramda Şekline bakacağım içinden tutacağım